Tan Taşçı'nın Türkiye'deki olaylara yer verdiği klibi gündem oldu. Tan Taşçı, Türkiye'de yaşanan toplumsal olayları sığdırdı, Zor İşimiz Zor klibini yayınladı. Klipte yer alan sahneler ise dikkat çekti. Tan Taşçı, Türkiye'de yaşanan toplumsal olayları sığdırdı, Zor İşimiz Zor şarkısının klibini yayınladı. Klipte Ali İsmail Korkmaz'dan Enes Kara'ya, Hrant Dink'ten kadın cinayetlerine, Aylan Bebek'ten Ceylan Önkol'a Doğa Talanı'na, Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan kayyum rektör eylemlerine kadar birçok toplumsal olaya yer verildi. Taşçı'nın dün akşam saatlerinde yayınlanan klibi kısa sürede Twitter'ın Türkiye gündemine girdi. Türkiye'de yaşanan toplumsal olayların anlatıldığı şarkının sözleri şöyle. Boşuna ziyan edip kararttın resmimizi. Benim bir gerçeğim var seninkilerin çok ötesi. Çaldığım baharların al bu da son bir yenisi. Zor işimiz, zor. Yahu dur böyle nefret. Böyle vurmak mı olur? Yahu dur insan olmak. Neden, neden bu kadar zor? Anlamak zor. Kime sorsan düzelmiyor. Yanmış dünyam. Doymuyor halinden. Korkmuyor kendinden. Ceylan'ın gözünden utanmıyor. Yaradılan. Boşuna ziyan edip kararttın resmimizi. Benim bir gerçeğim var seninkilerin çok ötesi. Çaldığım baharların al bu da son bir yenisi. Zor işimiz, zor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.